Merhabalar, ben Hilal. Kadın İnsan Hakları Yeni Çözümler Derneği'nde çalışıyorum. Kadın İnsan Hakları Yeni Çözümler Derneği 1993 yılında kurulmuş bağımsız feminist bir örgüt. Kurulduğumuzdan bu yana temel olarak savunuculuk faaliyetini yürütüyoruz. Savunuculuk faaliyetinde yerel düzeyde, bölgesel düzeyde, ulusal düzeyde, uluslararası düzeyde farklı düzeylerde yürütmeye çalışıyoruz. Farklı düzeylerde feminist hareket ve LGBT artı hareketin ittifaklar kurmasını, ortaklaşmasını ve düzeyler arasında bilgi geçişinin sağlanmasını, bu bahsettiğim yerel, ulusal, bölgesel, uluslararası düzeylerde özellikle feminist hareket içinde bilgiye erişimin kolaylaşması için çalışıyoruz. Yaptığımız savunuculuk faaliyetleri arasında Birleşmiş Milletler düzeyinde olanlar var, Avrupa düzeyinde olanlar var. Çok özetle söylemek gerekirse şimdiye kadarki tüm kadın hakları ve toplumsal cinsiyet eşitliği alanındaki mekanizmalarda, uluslararası mekanizmalarda biz de emek verdik. Avrupa düzeyinde de yine Kadın İnsan Hakları Yeni Çözümler Derneği'nin savunuculuk çalışmaları bulunuyor. Sürdürülebilir kalkınma hedefleri 5 numaralı hedefin özel bir hedef haline gelmesi, kız çocukları ve kadınlar için özel bir hedef haline gelmesinde kurucularımızdan Pınar İlkkaraca'nın büyük emekleri var. Bütün bu Birleşmiş Milletler düzeyindeki ve Avrupa düzeyindeki uluslararası mekanizmalar için de biz de Türkiye'de onların daha iyi uygulanması için emek veriyoruz. Türkiye'de yasal reformların kadın hakları alanındaki toplumsal cinsiyet eşitliğini gelişmesi için yapılmış yasal tüm reformlarda Kadın İnsan Hakları Yeni Çözümler Derneği'nin de çalışmaları olmuş. Bunların arasında Medeni Kanun Reformu, Türk Ceza Kanunu Reformu, Şiddete Son Kampanyası, 6284 nolu yasanın gelişi, İstanbul Sözleşmesi'nin gelişi yine çok ilk etapta sıralayabileceğimiz kampanyalar ve çalışmalar. İstanbul Sözleşmesi konusundaki çalışmamız hala devam ediyor. İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz. İstanbul Sözleşmesi bizim. İstanbul Sözleşmesi'nin yaşatır gibi şimdiye kadar belki pek çok farklı etiketle duyduğunuz ve sosyal medyada yaygınlaşan mesajlar bizim de kampanyalarımızdan çıkan mesajlar oldu. İstanbul Sözleşmesi'nin tekrar imzalanması için savunuculuk faaliyetlerimiz devam ediyor. Ayrıca uluslararası tüm mekanizmaların yine Türkiye'deki etkin uygulaması için çalışmalarımız sürüyor. Kadın İnsan Hakları Eğitim Programı isimli bir programımız var. Bu programı da 1995 yılından bu yana sahada kesintisiz bir şekilde uyguluyoruz. Türkiye'nin 61 ilinde 18 bin kadından fazla kadına ulaştı Kadın İnsan Hakları Eğitim Programı. Bu programla da yerelde özellikle feminist örgütlenme ve kadınların yerel örgütlenmeyi, yerel savunuculuğu desteklemeleri için Grup çalışmalarıyla bu çalışmamızı devam ettiriyoruz. İletişim ve yayınlar konusunda da çalışıyoruz. Şimdiye kadar çıkardığımız pek çok rapor var. Hem Türkçe hem İngilizce. Bu raporlar arasında son 3 yılda çıkan raporlarımızı sayacak olursak, Salgında Kadın Olmak raporu, Kürtaj Deneyimleri raporlarımız sayılabilir. Ve bunun gibi pek çok farklı yayınımız, farklı formatta, pek çok dilde şimdiye kadar yayınladıklarımız yayınlar arasında. Kadın İnsan Hakları Yeni Çözümler Derneği savunuculuk faaliyetlerini yapmaya bahsettiğim gibi devam ediyor ve tüm bunları farklı düzeylerde gerçekleştiriyor ve düzeyler arası geçişkenlik için de özel olarak çaba sarf ediyor.